Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok basit Niğde tava yapacağız. Evde olan malzemelerle yapabilirsiniz. Burada çok azıcık kuşbaşı etimiz var arkadaşlar. Ben doğradım bu şekilde. Bir adet domatesimiz var. Burada beş altı adet yeşil biberimiz var. Bir yemek kaşığı salçamız var. Karabiber, pul biber, toz biberimiz var. Tuzumuz ve sıvı yağımız var arkadaşlar. Şimdi öncelikle kuşbaşı etimizi güvecimize koyuyoruz. Koyduk arkadaşlar. Koyduk arkadaşlar. Sonra domatesimizi ekliyoruz. Domatesimi ekledim. Sonra arkadaşlar biberimi ekliyorum. Sonra salçam vardı. Salçamı ekledim. Karabiberimi ekliyorum. Pul biberimi ekliyorum. Toz biberimi ekliyorum arkadaşlar. Pul biber biraz az olmuş gibi, biraz daha ekleyelim. Sonra sıvı yağımı ekliyorum. Biraz bol ekleyelim. Sonra tuz eklemiyorum arkadaşlar. Biraz harman olmasını bekleyeceğim. Yani pişecek. Sonra tuz ekleyeceğiz. Şimdi ocağa veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı sulanmış. Güzelce pişiyor şu anda kısık ateşte. Hiçbir şey eklemedim arkadaşlar. Şu anda pişmeye devam ediyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi pişmeye devam ediyor. Çok güzel. Komple güveçte pişireceğim arkadaşlar. Hiç başka bir kap kullanmıyorum. Çok basit. Arkadaşlar olmazsa olmazımız sarımsağımız var. Onu söylemeyi unutmuşum. altı diş sarımsak atacağım içine arkadaşlar. Ben birazcık böyle fokurdadıktan sonra atmayı tercih ediyorum. Çünkü daha güzel pişiyor. Ee, böleceğim arkadaşlar. Şimdi bunu keseceğim. Öyle atacağım içine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fokurdadıktan sonra sarımsakları attım içine. Şimdi pişecek. Ee, devam edelim. Ve arkadaşlar görüyorsunuz. Sarımsaklar kalmadı bile. Görüyorsunuz. O yüzden sarımsakları son anda attım. Fokur fokur kaynadı ve yumuşacık oldu arkadaşlar. Şimdi birazcık daha dinlenmeye bırakıyorum. Ağzını kapatıp biraz daha dinlenecek. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Niğde tavamız hazır.